Merhaba. Bugün sizlerle bankacılık sektöründe usulsüz kredi kullanımında zimmet türü hakkında bir anket çalışmamı paylaşacağım. Burada şimdi iflas etmiş bir şirkete kredi, kredi kullandırılmış ve bu kullandırılan kredi geri dönmeyip, yani bankaya taksitleri geri ödenmeyip takibe intikal etmişse, kredi verme aşamasında sorumluluğu bulunan kredi komitesinin bir kusuru var mı, kasıtlar var mı gibi sorular gündeme gelebilmektedir. Şimdi şube çalışanı geri dönmeyeceğini bilerek e, suç işleme kastıyla hareket ederek kendi ya da bir başkası lehine e, kredi kullandırmışsa Bankacılık Kanunu'na göre usulsüz e, kredi vermiş olacak ve zimmet suçunun faili olabilecektir. Kullandırılan kredi takibe intikal ettikten sonra bilançoda e, takip hesaplarında e, izlenecek. Şirketin mevcut teminatında yer alan varlıkların e, satışı yapılarak kredi borcu kapatılmaya çalışılacaktır. Lakin e, zimmet suçu sonucu e, herhangi bir teminat e, alınmamış e, ya da gerçekte olmayan bir teminat e, kredi için sisteme e, tanımlanmış olabilir. Bu durumda İcra İflas Kanunu ile Ceza Kanunu belki çakışabilecektir. Ankette e, yer alan basit ve nitelikli zimmet suçu ayrımı da e, bunu göstermektedir. Suçun işlenme şeklinde hile varsa nitelikli hali söz konusu olacaktır. Örneğin sahte tapu bilgileri, bordro, gerçeği yansıtmayan ekspertiz raporları, e, tıpkısının aynısı imzalar gibi tespiti ancak ayrıntılı ve grafoloji incelemesiyle ortaya çıkartılabilecek durumlarda nitelikli halden bahsedilebilecektir. Bir banka çalışanının olağan bir banka denetimi ile ortaya çıkarılabiliyorsa basit zimmet kapsamında değerlendirilecektir.
Bankacılık Kanunu madde yüz altmışta zimmet suçu şu şekilde tanımlanmaktadır. Görevi nedeniyle zilyetliği kendisine devredilmiş olan veya koruma ve gözetimiyle yükümlü olduğu para veya para yerine geçen evrak veya senetleri veya diğer malları kendisinin veya bir başkasının zimmetine geçirmek zimmet suçunu oluşturur. Dolayısıyla yalnızca burada nakit paradan bahsetmiyoruz. Para veya para yerine geçebilecek evraklardan da bahsediyoruz. Bankacılık Kanunu'nda korunan hukuki değerlerden bir tanesi de müşterilerin bankaya duyduğu güvenin zedelenmesidir. Bankalar müşterilere kredi kullandırırlar. Kredi verme mekanizmasının da işlevsel olması sisteme olan güvenin tesisi anlamında usulsüz kredi kullandırımlarının da bankacılık zimmet suçu kapsamında olacağını işaret etmektedir. Kuşkusuz Bankacılık Kanunu tanımlı özgü bir suç olan zimmet suçu ile ilgili maddelere hukukçulardan itirazlar gelebilmektedir. Düzenlenmiş maddelere itirazlar gelebilmektedir. Burada şimdi e, Muğla ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin beş tarihli e, beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu'nun e, yüz altmışa bir e, maddesinde yer alan diğer mensupları ibaresiyle yüz altmış birinci maddesinin birinci cümlesinin e, anayasanın ikinci, onuncu ve otuz dokuz maddelerine aykırı olduğu gerekçesi iptalini talep ediyor ve Anayasa Mahkemesi de e, iki bin on bir tarihli e, kararında finansal e, piyasa ve kurumlara güvenin sağlanması noktasında e, ceza siyasetinin bir gereği olarak takdir yetkisi kapsamında e, banka mensuplarınca işlenen zimmet suçunu Türk Ceza Kanunu yerine Bankacılık Kanunu'nda özel bir düzenlemeyle daha ağır bir yaptırıma tabi tutulmasında hukuki devleti, e, hukuk devleti e, ilkesine aykırı e, bir durum olmadığını belirtmektedir. Yine finansal piyasa ve kurumlara güven kavramına vurgu yaparak e, burada e, banka personeli arasında ayrım yapmadan e, aynı yaptırıma tabi tutmasının eşitlik ilkesine de aykırı olmadığını belirterek itirazı ne yapıyor? Reddediyor.
Bankacılık sektöründe kullandırılan krediler e, banka kaynaklarını e, temel almaktadır. Ve kaynakların güvenli biçimde kullandırılması sakatlanıyorsa e, zimmet suçundan söz edilebilecektir. Ancak e, bir takım çalışmalar e, kredi kuruluşunun emin bir şekilde çalışmasını tehlikeye düşürecek şekilde cümlesinin e, muğlak olması nedeniyle kaldırılmasını da tavsiye ediyorlar. Ve Bankacılık Kanunu yüz altmışa birde kredi sisteminin etkin bir şekilde çalışmasına ilişkin e, usul ve esasların kanunda amaçlar arasında olduğunu e, belirtmektedirler. Burada kredinin e, hisse senedi veya tahvil gibi paranın ikamesi konumundaki evrak ve se-, e, senetleriyle diğer mallar gibi e, zimmet suçunun e, suç konusunu oluşturmaktadır. Dolayısıyla bir kredi kuruluşu olan banka e, kaynaklarının e, kredi biçiminde tahsis aşamasında kasıtlı olarak kaynaklar banka aleyhine, bir başkası lehine e, kullandırılıyorsa e, zimmet suçunun konusunu oluşturacaktır. Türkiye'de iki bin on yedi yılı sonrasında Bankacılık Kanunu yüz altmışıncı maddesinde yer alan kredilerin yeniden yapılandırılmasının zimmet suçunun e, kapsamından çıkarılmasının etkileri değerlendiriliyor. E, ve e, mesela benim iki bin on sekiz yılında yaptığım e, bir başka çalışmada e, Türkiye'deki bankacılık zimmet suçunu takipteki kredileriyle e, ekonometrik olarak ilişkilendirdim. Yine Kaban adlı bir çalışma iki bin on dokuz yılında e, Türkiye'deki cinsiyet ve bölge dağılımında zimmet suçunun sayısal analizini ikinci verileri kullanarak yapıyor. Farklılıklara işaret ediyor ve hile üçgeni kavramına işaret ediyor. Yine iki bin yirmi üç yılında yapılan bir çalışmada zimmet suçu konusunda değerlendirmelerde bulunuyor. Zimmet suçunun yine Amerika'da ve diğer pek çok ülkede e, kanunlarla düzenlendiğini ve on sekiz U S Code'da e, Embezzlement Bank Fraud ve yine bin beş, bin on dört, bin yirmi sekizinci kanun madde kanun maddelerinde de zimmet suçunun tam Amerika Birleşik Devletleri'nin tanımlandığını görüyoruz. Almanya'da e, S T G B'de iki yüz altmış altı, altmış üç, altmış yedide e, dolandırıcılık, belge sahtecilik ve güveni kötüye kullanma çerçevesinde bankacılık sektöründeki zimmet suçu ele alınmaktadır.
E, Türkiye'de kanunda bankacılık sektöründe zimmet suçu açık bir şekilde tanımlanmışken e, ki geçmişteki krizlerin, iki binli yıllardaki krizlerin, e, doksanlı yıllardaki krizlerin ve bankacılığın buradaki rolünün e, sektör ve ban-, e, kamu otoriteleri tarafından yakından bilinmesi neticesinde kanunda e, özellikle iki bin yılındaki, e, Kasım iki bin yılında ve iki bin bir yılındaki bankacılık sektörünün yeniden yapılandırmasını takiben Bankacılık Kanunu'na da bu iki bin beş yılında açık bir şekilde basit ve nitelikli zimmet ayrımı konuyor ve detaylandırılıyor. Ama Amerika ve Almanya'da e, terimsel bir ayrımın olmadığını ancak e, uygulama farklılıklarına söz konusu olsun olduğunu söyleyebiliyoruz. E, burada biraz anket e, bulgularımdan e, bahsedeceğim. Gilles Deleuze e, bin dokuz yüz yirmi beş ve doksan beş yıllar arasında yaşayan Fransız bir düşünür. Ona göre e, düşünce kendi geçmişini düşünür. E, şimdiki zamanda ise e, bu düşüncelerinden sıyrılmaya çalışılır ve gelecekte başka türlü düşünebilmeye gayret eder. Bu bakımdan insan düşünce ve davranışları çevre, ruh hali ve finansal e, koşullarıyla e, değişebilmektedir. Bununla ilgili e, işte yapılan e, anket çalışmaları e, olabilmektedir. Yani bizim bir sektörde, bir firmada meydana gelen usulsüzlüklerin derinlemesine analiz edebilen çalışmalar vardır. Dolayısıyla çevre, ruh hali ve finansal koşullar zamanla değişebildiği için insan da e, burada zamanla e, yolsuzluk, zimmet gibi e, farklı eğilimlere girebilmekte. Şimdi Michel Foucault yine başka bir e, düşünür. yirmi altı seksen dört arası yaşıyor. bin dokuz yüz yirmi altı seksen dört. Şimdi bunun farklı düşünce akımları arasında gidip geldiğini görüyoruz. Ve altmış dokuz yılında kitabı var. Bilginin Arkeolojisi adlı kitabı. Yine yetmiş beş yılındaki kitabı e, Hapishanenin Doğuşu adlı kitabı.
Ee, İlginç kitaplar arasında garip ve marjinal bir hayatı olan Foucault, Dışarının Düşüncesi adlı kavramıyla yazara metinle iletişim kurma ve özne olabilme imkanı veriyor. Ve Foucault bulunduğu ortamdan etkileniyor, ortamı zaman zaman eleştirerek sorunlara dikkat çekiyor. Hapishanenin Doğuşu adlı kitabında Foucault, bedenden ruha dönen bir kontrol mekanizmasına işaret ediyor. Bu anket çalışmama dönersem kısaca bulgularından bahsedeceğim. Bu anket çalışmasında Türkiye'de bankacılık sektöründe banka çalışanlarının usulsüz kredi kullandırmaları durumunda ortaya çıkacak zimmet suçunun niteliğini anlamak ve konu hakkında çeşitli uzman görüşlerini analiz etmek amaçlanıyor. E, farklı kesimlerin farklı çevre ve finansal koşullara e, sahip olmaları bu bakımdan önemli oluyor. Google Forms aracılığıyla kişilere e-mail ve WhatsApp aracılığıyla e, ulaştım ve anketi internet ortamında gerçekleştirdim. E, işte R ve Python gibi e, programlarla anketi analiz ettim. E, bir şekilde e, anketle ilgili üniversitemizin e, de etik kurul kararı alınarak izin alınmıştır ve burada e, bir bakıma katılımcı sayısı yetmiş, yüzde otuzu e, avukat, yüzde yirmi beş nokta yedisi bankacı, yüzde on dört nokta üçü ceza hukuku akademisyeni olarak geçiyor. Ankete e, çok farklı disiplin ve sektörlerden e, zimmet suçu konusunda e, bilgi ve deneyimleri olduğu düşünülen kişiler davet edilmiş e, ve e, ankete katılım sağlamışlardır. E, burada farklı yönlerden konuya e, yaklaşmamıza imkan tanımışlardır. Anketin güvenilirliği e, katılımcı niteliği ve deneyimleriyle beraber artmıştır. Ankete en çok katılım yüzde otuz ile avukatlar grubundan gelmiştir. Bu kişilerin doğrudan zimmet suçunu ceza hukuku çerçevesinde değerlendirme yetkinliklerine sahip olmaları bulguların hukuki temelini güçlendirmektedir. Ayrıca sahadan gelen ve tarafların müvekkilliğini yaparak savunma boyutunu temsil eden kesimlerin e, görüşleri de e, değerlidir.
Anket sonuçlarına cevap veren ikinci en büyük kitle e, bankacılardır. yüzde yirmi beş ile ve e, sektörde görev yapmaları, e, iş ortamını ve işleyişini yakından bilmeleri ve suçun e, kendi çerçevesinde anlamını ortaya koyabilmektedir. Zimmet fiilinin işleme biçimini bankacılık uzmanlığı çerçevesinde değerlendirebilmektedirler. Ankete katılan on adet ceza hukuku akademisyeni ki toplam e, örneklem büyüklüğünün yüzde on dördünü oluşturmaktadır. Teorik anlamda konuya, hukuki, hukuki düzenlemelere hakimiyetleri ve e, felsefi derinliğe sahip olmaları anlamında önemlidir ve çalışmanın bilimsel yönünü cevaplarıyla güçlendirmişlerdir. Finans ve bankacılık akademisyenleri yüzde on bir gibi e, bir oranda operasyonel risk gibi teorik bakımından e, bankacılık sektörünü yakından ilgilendiren konulardaki uzmanlıkları gibi konularda ve zimmet suçunun oluşum aşamasında işleyiş nedenleri hakkında e, daha dışarıdan içgörüler sağlayabilmektedirler. Mali müşavirler yüzde on e, gibi bir e, oranla katılım sağlamış ve muhasebe bilgileri ve finansal raporlama, iç denetim ve mevzuat konularında günceli ve piyasayı yakından takip etmeleri e, ve e, zimmet suçunun e, etkilerini ortaya koyabilmek anlamında görüşleri önemlidir. Katılımcıların yüzde yetmiş nokta altmışı, yüzde yetmiş sekiz nokta altmışı bankacılık sektöründe mevcut uygulama ve teamüllere aykırı biçimde e, kredi kullandırımının e, söz konusu olması durumunda ortaya çıkacak eylemlerin nitelikli zimmet suçu kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini belirtmişlerdir. E, basit zimmet suçu kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini düşünülen oranı ise yüzde yirmi bir nokta kırktır. Meslek grubuna göre detaylı bakılırsa avukatlık mesleğinde faaliyet gösteren kişilerin yüzde seksen beş nokta yedisi bankacılık sektöründe kredi kullandırım aşamasında yapılacak usulsüz eylemlerle ilgili cezai sorumluluğun daha ağır olması gerektiğini düşünmüşlerdir. Özellikle <clears throat> evrakta sahtecilik gibi basit zimmet suçunu ağırlaştıran faktörlerin devreye girmiş olabileceğini hukuki ve teknik altyapılarıyla değerlendirmiş olabilirler. Bankacıların yüzde yetmiş yedi nokta sekizi eylemin nitelikli zimmet suçu kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Bankacılar e, kredi kullandırımındaki zimmetin karmaşık yapılarını bilmeleri, günlük hayatlarındaki karşılaştıkları e, vakalarla beraber suçun daha ağır cezalandırılması gerektiğini düşünüyor olabilirler. Ceza hukuku akademisyenleri mevzuat ve hukuk teorisine hakimiyetleri sonucunda ceza sorumluluğunun, cezai sorumluluğun daha fazla olması gerektiğini düşünüyor olabilirler. on sekiz adet anket sorusunda işte bankacılık sektöründe usulsüz kredi kullandırımı sırasında ortaya çıkan zimmet suçu sizce nasıl değerlendirilmelidir? Nitelikli olup olmadığı, e, basit e, usulsüz kredi kullandırımında zimmet suçu genellikle basit zimmet olarak değerlendirilmelidir. Gene üçüncü sorumuzu. Dördüncü sorumuz, usulsüz kredi kullandırımında e, banka zarar görmüşse bu durum zimmet suçundan e, bahsedilebilecektir gibi e, farklı sorulardan oluşmuştur. E, burada e, zimmet suçunun nitelikli olup olmadığını belirleyen en önemli faktör nedir sorusuna yüzde kırk sekiz nokta altı ile kasten ve örgütlü bir hareket, yüzde yirmi bir nokta kırkta sahte imza kullanımı ve üçüncü sırada da yüzde on dört nokta otuzla usulsüz evrak kullanımı yer almıştır. Likert ölçeği sorularının genel eğilimleri normalleştirilmiş ve her bir Likert ifadesi için ortalama puan bir ile beş arasında katılımcıların genel eğilimini göstermiştir. Burada e, normalleştirme e, Likert sorusuna sıralamaya dayalı ters normal dönüşüm e, uygulanarak e, normalleştirilmeye çalışılmıştır. Ancak sapmaların e, işte Shapiro-Wilk, Kolmogorov ve Anderson testleriyle söz konusu olması e, bir bakıma e, belki e, anket e, gözlem sayısının artırılması ihtiyacını ortaya koyabilmektedir. Burada e, takiben e, bir takım analizler yapılabiliyor. İşte en bilinenler arasında e, işte e, korelasyon analizi, e, regresyon analizi e, gelmektedir. Bunlar arasındaki ilişkiler yine e, çalışmada analiz edilmiştir.
E, özellikle katılımcıların bilinç düzeyinin yüksek olması ve e, kredilerden kaynaklı zimmet eylemlerinin nitelikli olarak değerlendirilmesi gerektiği konusunda e, görüşlerin yoğunlaşması açısından da e, önemlidir. Bu bakımdan bankalara ve denetim birimlerine zimmetin oluşum koşulları, yasal sonuçları ve etik boyutları konusunda belki daha fazla eğitim verilebilir. E, bir bakıma e, burada eğitim ve caydırıcılık vurgusuna en yüksek destek varken e, bir bakıma yasal düzenlemelerin e, yetersiz kaldığı konusunda da yine kararsız bir sonuç ortaya çıkıyor. Zimmet suçlarına dönük e, algı incelendiğinde e, yalnızca hukuki bir çerçevede değil, kurumsal farkındalık, etik, bilinç ve denetim mekanizmalarında süreç içerisinde e, ilgili olduğu görüşü hakimdir. Bu bakımdan e, bütüncül bir güçlendirme mekanizması tavsiyeleri söz konusudur. E, korelasyon analizleri e, yapılmış. E, aralarındaki ilişkiler ortaya konmuş. Daha sonra kümeleme analizi ortaya konmuş. E, ve özellikle katılımcılar benzer düşünce yapılarına, e, diğer bir deyişle e, kümelere göre ayrılmış ve otomatik olarak gruplara ayrılmış. Örneğin bir grup cezaları yetersiz bulup eğitim imkanlarının artırılması gerektiğini düşünürken başka bir grup daha düşük puanlarla e, kararsız alma, kalmış olabilir. E, burada cezaların daha caydırıcı olması gerektiği, işte eğitim ve bilgilendirme çalışmaları, iç denetim mekanizmalarının e, güçlendirilmesi gibi öneriler ortaya konmuştur. Genel olarak anket bulgularına göre gerçeğe aykırı belge sunulması, sahte imza atılması e, ve kredi e, sisteminin yanıltılması gibi e, durumlarda e, nitelikli zimmet e, olacağı yönünde e, anket cevapları ve görüşleri e, bildirilmiştir. Bunun yanında regresyon analizi de <clears throat> yapılmış ve bağımlı değişken olarak e, işte katılımcıların e, cezalar daha caydırıcı olmalı ifadesi yer almış. Bağımsız değişken olarak da eğitim, denetim, belge e, ve basit zimmet ortaya konmuş. Genel olarak e, eğitim arttıkça e, burada e, cezalar daha caydırıcı olmalı diyenler, işte bah, e, belge sahteciliğinin nitelikliği e, zimmet suçunu ağırlaştırıcı bir unsur olduğu Ve e, bir bakıma e, yine mevzuatlarında güçlendirilmesi gerektiğine vurgu yapılmıştır. Başka testler olarak e, normal dağılmayan e, bir seride iç tutarlılık e, e, söz konusu olmalı. Yani iç tutarlılığı da biz Likert ölçeği için iç tutarlılığı yüksek bir yapı e, sergilediği de yine söylenebiliyor. V I F analizi yapılmış. Levene, Bartlett gibi testlerde yine anket bulgularına e, uygulanmıştır. Genel olarak zimmet eylemleri e, ankete katılan avukatlar, bankacılar, e, muhasebeciler, ceza hukuku akademisyenleri genel olarak e, zimmet eylemlerinin kredilerden kaynaklanması durumunda nitelikli olarak kabul edilmesi gerektiğini vurgu yapmış. E, kurumsal eğitim ve denetim gibi önerilerde de bulunmuşlardır. Özellikle e, bankacılık sektörünün e, yapay zeka gibi e, yeni inovasyon ve teknolojilerden faydalanarak iç denetimi artırmaları, e, sektöre ve müşterilere dönük eğitim programlarını düzenlemeleri e, ve mevzuat çalışmaları yapmaları da önem taşımaktadır. Dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Soru ve önerilerinizle ilgili bana e-mail ile ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.